Ayşe Hanım, ne oldu da bu güzel lise arkadaşlığı aranızdan su sızmazken birdenbire bu hale dönüştü? Yani evlilik mi değiştirdi her şeyi?
Aslı Hanım ne olacak? Ben ona hep sırlarımı anlattım anlattım. O da gitti herkese sırlarımı anlattı.
Sizin sırlarınızı başkalarıyla mı paylaştı?
Aynen öyle. Hem başkalarıyla hem kendiyle paylaş.
Ya bu kadının burada ne işi var? Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Ceren Hanım lütfen kameraların önünde böyle bir şey yapmayalım.
Ay Allah'ım, görüyorsunuz.
Bir tane sandalye alalım arkadaşlar. Hemen şöyle siz lütfen.
Ben bunun burada olduğunu bilsem hayatta gelmezdim.
Ya Aslı Hanım görüyorsunuz, geldiği yerde, geldiği zamandan beri car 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 car.
Ceren Hanım buyurun. Hanımlar bu kadar
Vallahi polis mi çağırıyorsunuz? Ne olur ambulans mı çağırıyorsunuz? Benim canım tehlikede.
hanımlar.
Ben
Ben
Aslanım esas
korkuyorum bu
burada
benim canım
kadından.
bir dakika.
tehlikede.
Burada ben varken size hiçbir şey olmaz. Siz canınızdan korkuyorsunuz. Yani aranızda neler yaşandı bu kadar ki birbirinizin canına kastettiniz. Hepsini tek tek öğreneceğim ama ne olur sakin olun.
Aslanım ben korkuyorum canımdan.
Ama siz de onu neler yapmış.
Çantası varsa yanında bakın fare zehri taşıyor yanında bu kadın ya.
Ay daha neler ya, bunun yanlışlıkla olduğunu kaç defa söyledim ben sana.
Ya neye yanlışlıkla oldu?
Yeter artık, sen yaptığında yanlışlıkla oluyor, kaza oluyor.
Kameralarda ispatı var bunun, kameralarda.
Ben yapınca kaza olmuyor değil mi?
Hayır, kameralarda ispat edildi bu.
Bu kadar bencillik olamaz. Sen benim hakikaten
Mahkemeye taşındı bu olay.
Ceren Hanım.
hayatıma ve canıma kastettin.
Sen benim canıma kastettin.
Yeter artık ya.
Arabayla üstümden geçtin ya.
Seni görmek istemiyorum. Yani senin olduğun yerde ben bu dünyayı terk etmek istiyorum.
Beni çiğnedin sen, beni çiğnedin.
Bu
Hanımlar,
Ayaklarım
bir yani,
hanımlar,
kırıldı.
yeter artık.
hanımlar,
Gerçekten ne istiyorsun benden?
Sen benim hayatıma kastediyorsun.
Benden ne istiyorsun? Sen benim hayatımı çaldın.
İstemiyorum seni hayatımda.
Sen benim hayatımı çaldın, kalkıp bu lafı bana edemezsin.
Sen benim hayatımı çaldın.
Sen benim hayatımı ne yarıştırıp durma. Gayet ne olduğunu biliyorsun.
Senin ne işin var burada esas onu söyle bana.
Benim hayatımı çaldığımı biliyorsun.
Ben Murat'la konuşmaya geldim buraya.
Daha neler çaldığını ben şimdi anlatayım mı?
hanımlar,
Sen hala
Hırsızlık, hırsızsın
sakin olun.
eskilerdesin ya.
sen.
Lütfen sakin olun. Neyi paylaşamıyorsunuz? Neden bu öfkeniz? Geçmişte ne oldu? Az önce bir şey çıktı ağzınızdan. Siz de duydunuz sevgili izleyiciler.
Evet Aslanım.
Ne dediniz az önce? Geçmişteki mevzuları kapat artık. Buldum. Orada bir şey yaşanmış. Lütfen bana onu anlatır mısınız? Ne oluyor?
Aslanım en mutlu günümde benim kahvemin içine fare zehri koydu bu kadın.
Ne fare zehri koydum ya?
Fare zehri koydun.
Bunun yanlışlıkla olduğunu biliyorsun.
Kameralarda ispat edildi bu. Nereye yanlışlıkla?
Ben fare zehri koymadım.
Çantanın içinden çıkartıyorsun sen.
Ben şeker koymaya çalıştım orada.
Ne şekeri?
Ama öyle çıktı, fare zehri çıktı.
Salça kutusu gibi kutunun içine koymuşsun fare zehirini.
Ben ne yapayım yani? Salça kutusu dediğim böyle bir şey.
Kaşıkla alıp benim kahveme koyuyorsun ya.
Salça kutusu dediğim böyle bir şey. Neden bahsediyorsun sen?
Küçük salça kutusu.
Doğru mu bu Ayşe Hanım?
Ben küçük salça kutusu diye bir şey
Doğru
Doğru mu bu?
bilmiyorum.
Yani
tabii, ispat edildi bu.
Yani şöyle, hayır ispat edilmiş evet ama ben onu gerçekten şekerli sevdiği için Hadi öyle bir şey aramız tatlansın, ağzımız tatlansın diye şekerli.
fare zehir ispat edilmiş.
İfadesinde var Aslı Hanım, yalan söylüyor.
İfademde öyle bir şey yok.
Var.
İfademde bu var benim. Sadece siz kameralardan tutturdunuz.
İfadende kabul ediyorsun.
Fare zehri diye tutturdunuz.
Bir dakika, sizin çantanızda fare zehirinin ne işi var?
Hayır, ben şeker olarak getirmiştim.
Beni öldürmek, amaç beni öldürmek.
Nereden geldi o çantanıza?
Hayır, nereden geldi derken ben yanımda zaten her zaman şeker taşıyorum çantamda.
Tamam ama fare zehiri koymuşsunuz kadının
Hayır Aslı Hanım öyle değil.
Ama fare zehri olduğunu bilerek koymadım ben.
kahvesine.
Ben şeker diye
Tamam, kavga yap.
Yalan
düşündüğüm için.
Bakın
Neyi yalan söylüyorum ya?
söylüyor Aslı Hanım, yalan söylüyor. Bak benim eşim Murat düğün için herkese kuaför salonu ayarladı.
Hoş, sana yalan söylemek de hakikaten haktır.
Tamam.
Bunu da insan bildik, bunu da çağırdık.
Ne demek bunu da insan bildi? Ya
Ve bu da geldi.
Hakaret etmeyin.
çağırmak ne demek?
Birbirinize hakaret etmeyin.
Ama bu artık hak
Ben o düğüne geleceğim zaten.
Benim programımda birbirinize hakaret etmeyin.
ediyor.
Rica ediyorum sizden.
Ve kuaför salonunda oradaki çırak kız lavaboya gitmek için izin istiyor.
İnsanmış. İnsan konuşuyor.
Abla diyor buradaysan diyor ben 2 dakika bir lavaboya gidebilir miyim diyor.
Tamam. Tamam.
Ve çantasını açıyor Aslı Hanım böyle alıyor kaşıkla benim kahvemin içine fare zehirini atıyor.
Bu görüntüleri
Ben senin olduğunu
Var
izlediniz, var.
nereden bileyim? Ben şekerli seviyorum.
tabii. Tabii.
Kendime de koymuş olabilirdim.
Özellikle ve Aslı Hanım diyor ki bu kahve Ceren Hanım'ın, bu Ceren'e gidecek diyor. Özellikle bana kastettiği burada böyle belli.
Karıştıysa ben ne yapayım?
Siz bunların hepsini izlediniz ve duydunuz kulaklarınızla.
Tabii Aslı Hanım ben salonda yere düşüp bayılmışım. Ağzımdan köpükler gelmiş benim, zehirlenmişim.
Peki pazar direğine ne demeli?
Ya bir kere o kazayla oldu.
Kafamı yardın kafamı.
Ya ben nereden bileyim pazar direğinin sağlam olmadığını?
Kabak yarılır gibi yarıldı o kafam benim. Sağlam olmadığını bilmemek ne demek ya? Yani senin elinde ya da ayağında ne işi var o direğin?
Senin bizim pazarda ne işin var?
Ben de fare zehri olmadığını nereden bileyim o zaman?
Sen Tuzla'da oturmuyor musun?
Tuzla'da senin yüzünden Tuzla'ya taşınmak zorunda kaldım.
Bizim semte niye geliyorsun sen?
Kocam bana baskı yaptı.
İyi olmuş. Oh ne güzel olmuş.
Ne de o zaman kalkıp da bana bunun hesabını soramazsın.
Sen
Peki.
Oh ne iyi olmuş diyorsan sana da olanlar ne iyi
İstanbul'u terk et bence. İstanbul'u.
Peki.
olmuş o zaman.
Peki hanımlar.
Bunu mahkemede bunun hesabını vereceksin.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hadi senin de vermen gereken bir şeyler var.
5 milyon tazminat alacağım senden. Hiçbir şey vermem gereken yok.
Hani ilahi adalet önünde
Ne işte, onu bana bir
Hı hı.
yaptıkları.
anlatır mısınız artık? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Bir şeyleri birbirinize ima ediyorsunuz ama biz bunu anlayamıyoruz.
Anlat.
Siz neyi paylaşamıyorsunuz?
Anlatsana Şarp Bülbül, az önce konuşuyordun.
Aslı Hanım bu istiyor ki bu hayatı boyunca herkes beni pofpoflasın, herkes beni sevsin. Onun niyetinde bu.
Ben mi?
Evet sen,
Tamam, bir şey söyle.
Murat beni seviyordu.
Murat seni seviyor. Bir kere Murat için dünyadaki tek kadın bendim.
Hadi.
Hiç umudum yok.
Mümkün değil abi bunlar. Geçinemezler abi bu şekilde.
Öyle mi?
Gözü benden başkasını görmüyordu.
Bir dakika, ben anlayamadım.
Öyle mi?
Beni seviyordu tabii ki de.
Murat Bey,
Öyle mi? Şimdi anlatacağım.
Evet.
sizin eşiniz değil mi?
Hayır benim eşim.
Hayır, hayır.
Bir dakika, kafam karıştı. Bir dakika hanımlar, beni mahvettiniz.
Evet.
Murat Bey sizin eşiniz.
Evet benim eşim.
Siz Nasıl beni seviyor?
Evet.
Ne demek bu?
Bir kere utanmıyor işte. Murat benim kocam ya. Sen nasıl öyle bir şey diyebilirsin?
Bir saniye, bir
Ya bu çok, bunu konuşmak.
Nasıl diyebilirsin?
saniye. Murat senin, evet, dünya ahiret senin kocan zaten. Bunu kabul ediyorum.
O zaman ne konuşuyorsun?
Ama ne konuşuyorum biliyor musun?
Enişten o senin, enişten.
Şu ana kadar itiraf etmediğin şeyleri itiraf edeceksin.
Terbiyesiz. Kendi kendine, kendi hayal dünyanın içinde hayaller kurdun.
Bir ne hayal dünyası ya, anlatsana, dökülsene.
Tamam anlatayım
Neler ettin?
Bir şey anlayamıyorum.
Aslanım.
Siz eniştenizi
Evet, gözü benim kocamda.
nasıl cümle kuramıyorum yani böyle bir
Ben tanıştırdım. Benden 2 yıl sonra geldi.
Benim kocamda gözü var resmen.
nasıl?
Nasıl gözü var?
Ve 20 yıldır da bunu sürdürüyor.
Elimden alan sensin.
Neyi elinden aldım Aslanım?
Ne demek?
Bana biri doğru
Ben
Tamam.
düzgün şu olayı anlatabilir mi en
gerçekten <clears throat>
Ben
başından?
tamam.
anlatayım Aslanım.
Ben önce sizden sonra da sizden dinleyeceğim.
Tamam. Ayşe Murat'tan hoşlandığını söylüyordu. Ama evet bana
Size mi?
Kabul ediyorsun.
söylüyordu. Evet kabul ediyorum.
Kabul ediyorsun.
Ama ben de hoşlanıyordum ve Murat'ın gözü benden başkasını görmüyordu.
Hayır, sen. Hayır aslanım.
Bir dakika. O size hoşlandığını söylediğinde siz ona ben de hoşlanıyordum dediniz mi?
Hayır.
Dedim.
Hayır, öyle bir şey söylemedin.
Dedim.
Murat yakışıklı çocuk dedin. O kadar.
Hayır.
Sen hoşlandığını söyleseydin zaten bu sonuca gelmezdik.
Peşine söyle. Sen işine geldiği kısmı ilgileniyorsun.
Ben işime geldiği kısma değil. Ben şimdi olan olayları net bir şekilde söylüyorum.
Evet işine... Hayır. Hayır.
Sen sadece yakışıklı çocuk, yakışıklı çocuk dedin.
Sonuçta Murat benim kocam değil mi? Beni tercih etti. Murat benden hoşlanıyordu ki beni tercih etti.
Seni tercih etmedi. Ben sana Murat'a yolladım. Dedim ki emin olamıyorum. Lütfen aramızı yap. Bakışmalar, iletişim, bir şeyler hissediyor gibi geliyor. Bunu lütfen bana çözümle.
O zaman hissetseydin, bu böyle olsaydı sen bahaneler uydurup yufka açmaya gidelim.
Bunu söyle, hayır. Bunu sana söylediğim halde gittin kendin aldın.
Yok ekmek. Aslanım her gün ekmek almaya gidiyoruz ya.
Ayşe Hanım siz bunu yanlış anlıyor olabilir misiniz? Yani o durumu bir dakika.
Evet yanlış anlıyor.
Hayır.
Siz o durumu
Evet, ben hoşlandığım için bunları yapmamda ne sakınca var?
bir dakika, bir dakika.
Hoşlandığım adam için yufka da öğrenirim. Yufkayı da açarım. Fırınına da girerim.
Ya bir kere Murat senden hoşlansaydı şu anda Murat'la sen evli olurdun.
Ya yapma. O konuşmaya gittikten sonra Murat bana oyuncak ayı aldı.
Ben evliyim. Murat beni tercih etti, beni. O aslanım oyuncak ayıyı
Hoşlanmasa bunu yapar mıydı?
Şoktayım şu anda.
Murat bana almıştı. Bu buradan geldi karşıdan. Aa bana hediye mi aldın? Bu hep böyle kıskanç.
Murat onu bana verdi, bana.
Peki Murat Bey sizinle böyle bir uzaktan platonik mi denir? Bakışmalar, işte flörtöz bir durum yaşıyorsa neden Ceren Hanım'la evlenmiş olabilir? Bana bunu açıklayın, beni ikna edin.
İşte Murat yaşamıyordu. Bu yaşıyordu, bu.
Çünkü ben Ceren'e Murat'tan hoşlandığımı, gerçekten Murat'a karşı çok ilgili olduğumu hissedince bütün ilgisini, tüm rotaları ona oluşturdu.
Tamam.
Rota oluşturuluyor Murat yaptı. Ondan sonra aynen öyle ve Murat'la o kadar ilgilenmiş, o kadar ilgilenmiş ki.
<laughs> Çok komiksin Ayşe. Hı hı.
Şimdi ne oldu? Murat da ister istemez o ilgiye kayıtsız kalamadı.
Ya ben seni hiç tanımamışım.
Bir dakika, hayır hayır, orada da bir şey var ama Ayşe Hanım yani bir adam bir kadını beğeniyorsa, hoşlanıyorsa, seviyorsa, aşıksa Tillahı gelse kimse kimseyi döndüremez.
Var tabii ki de. Evet. Tebrik ediyorum.
Ama şöyle bir şey var.
Senin 20 yılda anlamadığını Aslı Hanım 5 dakika olmadan anladı.
Ben bu durumu
Gördün mü?
Ama şöyle bir şey var.
Hı.
Zaten o bana deli gibi aşıktı demiyorum. İlgisi olduğunu hissediyorum. Lütfen sorar mısın dedim.
sadece şurada size hak veriyorum Ayşe Hanım.
<clears throat> Hı hı.
Ben tarafsızım biliyorsunuz. Ortaya da oturdum.
Evet, her zaman.
İkinizi de tek tek dinleyeceğim. Sadece şurada size hak veriyorum. Siz gidip lise arkadaşınıza bu durumu anlattıysanız, ben ondan hoşlanıyorum, ben ona aşık oldum, bakışıyoruz, aramızı bir yapsana dediyse size ve siz bu durumun üzerine hala gidip bu adama beğendiğinizi, sevdiğinizi, hoşlandığınızı gidip söylüyorsanız bu çok ahlaklı bir davranış değildir.
Ama Aslı Hanım.
Kalkıp bir de bu adamla evleniyorsanız, ki bunlar iki kardeşler.
Evet ama şöyle bir durum var.
Yani anlatabildim mi demek istedim? Kalkıp bir de bu adamla evleniyorsanız ben bu olayı onaylayamam tabii ki de burada. Etik bir şey yok ortada çünkü.
Ama siz olayların hepsini bilmiyorsunuz Aslı Hanım. Ayşe bana Murat'tan hoşlandığını söyleyince ben Murat'la konuşmaya gittim. İlk önce tabii merhaba nasılsın iyi misin? Murat'ın gözlerinin içindeki ışıltıyı gördüm bana karşı. Ayşe kendi çapında
Bu olmamış işte.
Ampul yandı.
platonik seviyordu.
Yani o ışıltıyı öyle algılamamanız gerekiyordu.
Ama bana Murat, ben hiçbir şey söylemeden Murat bana direktmen benden hoşlandığını, Burak'ın da Ayşe'yi yakından tanımak istediğini söyledi. Ne diyecektim ben? Hayır Murat, sen git Ayşe ile konuş.
Ama biliyorsunuz en yakın arkadaşınız ona aşık olmuş.
Ayşe seni mi seviyor diyecektim.
Sen söyledin mi söylemedin mi?
Ama o da beni seviyor
Benim ondan hoşlandığımı söyledin mi söylemedin mi? Ben seni emanet olarak ona gönderdim.
demedim.
Kalkıp da sen işte Burak da onu tanımak istiyor. Bana bunlarla gelme.
Ama Murat bana demedim.
Hah, İtiraf etmeni istiyorum. Ha, demedin.
Murat bana, dinlersen anlayacaksın.
İşte gördünüz. Gördünüz. Hı hı.
Ben senin sözlerini açıklamadan Murat bana benden hoşlandığını ve dünyadaki tek kadın onun gözünde ben olduğumu söyledi.
Hı hı. Açıklasaydın. Benim duygularım ne olacak? Açıklasaydın. Sen benim arkadaşımsan, bu kadar sırlarımı taşıdıysan, bu kadar yük yaptıysan açıklamalıydın.
Sen de kabullenecektin.
Sana bir emanet verildi. Sen o emanete oho böyle tam tur attırdın.
Herkes herkesi sevebilir.
Biraz Ceren Hanım, biraz bu durum gerçekten Ayşe Hanım dediği gibi emanete ihanet olmuş.
Sen de kabullenecektin.
Sizi aynı şeyi siz yaşasanız ne hissederdiniz?
Ama Murat bana beni sevdiğini söyledi. Benden hoşlandığını söyledi.
Ya ama siz şimdi sizden hoşlandığını söyleyen adam en yakın arkadaşınız onu seviyor. Sizden hoşlanıyorum demesi sizin için bir şey ifade etmemeli.
Ben de ondan hoşlanıyorum. Keşke kendim söyleseymişim.
Çünkü en yakın arkadaşınız o adama aşık.
O senin enişten, doğru konuş.
Şu an için demiyorum. Şu an evet eniştem. Dünya ahiret eniştem. Ama o zaman için ben senin yaptıklarına takılıyorum.
Sen benim hep yuvamı yıkmaya çalışıyorsun. Yuvamda gözün var.
Ne yuvası ya? Ben gayet yuvamda mutluyum.
Burak evi terk etti senin bu çenen yüzünden.
Benim çenem yüzümden değil.
Evet, çenin yüzünden.
Murat'ın mutsuzluğu yüzünden, sizin bizim ailemize girmeniz yüzünden oldu.
Neden mutsuzdu? Burak bile benim haklı olduğumu bildiği için evi terk etti senin çenen yüzünden.
Abi aslanım bile dinlemiyorlar ki baksana.
Baksana.
Hala birbirleriyle
Hiç umudum yok.
Mümkün değil abi bunlar. Geçinemezler abi bu şekilde.
Ben inanın ben şurada oturduğuma korkuyorum. Yani cebinden falan bir şey çıkartıp beni öldürecek diye.
Ben varken bir şey olmaz, merak etmeyin de mevzu bu değil.
Ya bu nasıl bir psikolojidir ya?
Şimdi bu problemine...
O psikolojide gömül kalsan, tamam. Hep seni öldürecekler.
Sen hayatın boyunca yalnız kalmaya mahkumsun.
Sen benim hayatıma kastetmişsin. Sen kendine bak.
Sen bir kere Burak'ı sevsen çocuk yapardın ya. Şu haline bak, kaç yaşına geldin? Kaç yaşına geldin? Dikili bir fidanın yok ya.
Hayır, hayır. Bu tamamen tercih meselesi. Belki başka problemleri vardır.
Hayır, sen yaptın da ne oldu? Aslı Hanım ne oldu biliyor
Çünkü
Ama bunlar
musun?
Aslanım
çok ağır ithamlar.
Aslı Hanım.
o ne yaptı biliyor musunuz?
Hayır. Bakın siz bu ithamları hem cinsinize yapıyorsunuz. Düşmanınız değil bu kadın sizin.
Ama Aslanım benim oğlumun düğününü zehretti bu ya.
Bakın tamam ama siz onun hayatını elinden almışsınız onun gözünde.
Keşke daha da edebilseymişim. Aslı Hanım, Aslı.
Haddini bil de konuş, haddini.
Öyle bir konuşurum ki.
Kıskançlığından yapıyorsun işte.
Bırak konuşmayı, bırak konuşmayı, daha neler yapılır sana da. Neyse Aslı Hanım
Bu şekilde hiçbir yere varamayız.
kalkıp da benim çocukla ilgili laf ediyor ama kendisi doğurdu da ne oldu sanki? Kayınvalidemden çocuk doğunca gitti 5 tur bilezik istedi. Kesinlikle ben Murat sevdiği için değil parası için evlendiğini düşünüyorum. Çünkü Murat ailenin en büyük çocuğu, bu fırın zincirleri onda.
Hah.
Dolayısıyla parası için evlendi. Çocuk yaptıktan sonra da kayınvalidesinden tam turu kaptı.
O seni ilgilendirmez.
Ondan sonra bana sen doğurdun da ne oldu?
Sen de doğursaydın, sen de taksaydın tam tur bileziği.
Ne oldu?
Doğuramıyorsun işte.
Sabahları kayınvalideyi bıraktın.
Anca böyle kıskanırsın.
Abi gidişat hiç iyi değil.
Kesinlikle baksana şuna.
Abi Aslı Hanım'ı dinlemiyorlar bunlar. Birbirini orada bile parçalayacaklar baksana ya.
Oğlum bu iş olmayacak gibi ya.
Mümkün değil abi. Ve oraya giderse bizi zaten yerler bunlar.
Harareti görüyor musun?
Bir dakika, şimdi çolukla çocukla belden aşağı vurma yapmıyoruz. Ben size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun Aslanım.
Siz eşinizi seviyor musunuz gerçekten?
Aslanım bu nasıl bir soru? Ben eşime aşığım, eşim de bana aşık.
Peki bu yaşanan olaylar kaç yaşlarındayken oldu?
Yani biz liseye gidiyorduk, 14-16 yaşındaydık. Aslanım bu böyle söylüyor da lisede her hafta birisine aşık oluyordu.
İftiracı.
Öğretmenlerine aşık oluyordu.
İftiracı.
O zaman demek ki ben hayatta kimseyle evlenmeyecektim.
Bu kadar yalancı olunmaz ya. Gerçekten bu kadar yalancı olunmaz.
Ayşe matematikçiyi seviyor.
Gerçekten bu durumu 14-15 yaşlarında çocukluk olarak,
Şu an tamamen atıyor.
Evet, çocukluk.
çocukluk döneminde çocuk olarak yaptığınız bir olaya döndürmek ve oraya çevirmek istiyorum. Çünkü ikiniz de evlisiniz ve bir kardeşlerle evlisiniz. Siz o dönemde böyle bir şey yaşamışsınız ve buna bir son getirmeniz gerekiyor.
İşte yediremiyor aslanım, bu yediremiyor.
Siz eşinizi seviyorsunuz. Siz şu an eşinizi seviyor musunuz?
Ben veremem. Son veremem bunu. Tabii ki ben eşimi çok seviyorum.
Bakın aslanım hala son veremem diyor ya.
Peki neden son veremiyoruz bu duruma?
Çünkü itiraf etmesini istiyorum.
Bakın Ayşe Hanım.
Ve hala benim yuvamı yıkmaya çalışıyorsun. Amacın ne senin?
Neyini yıkacağım ben senin?
Murat'ı mı alacaksın?
Ya neden bahsediyorsun ya?
Bir de ay çok çirkin laflar bunlar. Hayır.
Benim derdim senin itiraf etmen.
Evet, ben bu hayatı katlettim. Evet, bir özrü hak ettin.
Sen beni zehirlediğin için özür
Geçmiş bitmiş diyemez mi?
Peki bir şey söyleyeceğim.
diledin mi?
Arkadaşlığımızı mahvetti ya.
Tabii ki özür diler bence ama şunu soracağım size. Ya bu kadar şey yaşanmış sevgili izleyiciler. Küçük yaşlarda birbirinize bu tip itiraflarda bulunmuşsunuz. Fakat siz kalkmışsınız bu kadının canına defalarca kez kastetmişsiniz ya. Yani
Kabak, kabak.
Sen onun hesabını
Aslanım
tamam ama bakın
vereceksin.
kabak gibi kafamı
çok büyük
Hapse
yardı.
şeyler yap. Yani kadın
yollayacağım seni. Kodeslerde sürüneceksin sen.
Ya,
bakın
5 milyon da tazminat alacağım
aradığınız
tekrar kavga
senden.
kişiye ulaşılamıyor.
etmenizi istemiyorum ne
Sen görürsün.
Car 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 car.
olur.
Aradığın kişiye ulaşılamıyor.
Orada da yaparsın, kodeste de yaparsın car car car.
Yani çok ciddi şeyler yap.
Ama yanlışlıkla oldu
Arabayı üstüne
Hala
Aslanım ya.
sürmüşsünüz.
yanlışlıkla oldu diyor ya.
Bu yanlışlıkla olacak şeyler.
Bunların hepsi yanlışlıkla oldu.
Bakın biz bunların yanlışlıkla olmadığını anlayabiliyoruz. Lütfen yapmayın.
Peki kafamın yarılması, karpuza ailece yemekteyiz. Karpuza o basmış uyku ilacını.
Hı.
Özellikle benim dilimime ama bütün herkes karıştı.
Ya ne oldu ki? Herkes mışıl mışıl uyudu ya.
Ya herkes mışıl mışıl uyudu ne demek?
Senin gibi cana mı kastettim ben?
Ben canına kastetmiyorum. Ben
Sen benim canıma
Yok hayır, canına
şeker diye koydum.
kastettin.
Hayır.
kastetmişsiniz Ayşe Hanım.
Tamam.
Aslanım, aslanım arabanın
Ayşe Hanım.
Direk de cana.
altına aldı beni ya.
Evet, çok ciddi şeyler yaşatmışsınız kadına.
Hayır. Hayır, direği de kafama parçalaması da cana kastı. 2 ay uğraştım ya.
Sen de bizim pazara gelmeseydin ne yapayım?
10 tane dikiş atıldı.
Ne işin var?
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dikiş 10. O da zaten
Şimdi siz 20 küsur yıllık evlisiniz ikiniz de.
Evet aslanım.
Sizin bir evladınız var, belki yarın sizin de bir evladınız olacak ve eşlerinizi sevdiğinizi söylüyorsunuz. Gelin şurada uzlaşalım. Eşlerinizin de yüzünü güldürelim. Adamların ne günahı var, öyle değil mi? Adamların ne günahı var?
Aslanım ben kabul ediyorum ama hala ne diyor?
davasından vazgeçsin o zaman Aslanım.
Tamam, ben davadan vazgeçerim.
Tamam.
Tamam. Ben de o zaman kahvenin içine yanlışlıkla koyduğum şey için özür dilerim.
Peki. Hala yanlışlıkla diyor.
Tamam, bakın güzel adımlar bunlar.
Hala yanlışlıkla diyor. Peki arabanın altına attın beni.
Bravo.
Üstümden geçtin, çiğnedin. O ne olacak?
Yeter artık ya.
Bakın o sizden gerçekten özür diledi.
Gerçekten yeter ya.
Onun için dilemedi.
Ceren Hanım, Ceren Hanım fark eder mi? Bir özür aldık oradan.
Ben dışarı çıkamıyorum aslanım ya.
Tamam.
Dışarı çıktığım zaman sağıma soluma bakıyorum. Ayşe burada mı?
Ay zaten sen çıkma.
Arkamdan bir şey mi geçirecek?
O mutlu yuvandan dışarı çıkma.
Üstüme bir şey mi atacak?
Sen kurduğun yuvanın içinde kal zaten.
Bak görüyorsunuz değil mi? Mutlu yuva diyor hala.
İstediğin yuvaydı.
Evet.
Dışarı çıkmana gerek yok. Yaşa yuvanda.
Sen benim mutlu yuvamı çekemiyorsun
Ya neyini
Siz Ceren Hanım'ın
zaten.
çekemeyeceğim?
Tek amacın benim yuvamı yıkmak.
Ben de mutluyum. Ben de.
Ayşe Hanım, siz Ceren Hanım'ı kıskanıyor olabilir misiniz?
Ben mi onu kıskanacağım?
Evet, kıskanıyorsun.
O kıskandığı için zaten gitti. Bütün hayatımızı yerle bir etti.
O zamandan bahsetmiyorum. Şu an hala bu kavgaların devam etmesindeki sebep acaba onun evliliğini, onun hayatını, onun yaşantısını, bu soruyu sormak zorundayım. Ne olur kusura bakmayın. Kıskanıyor olabilir misiniz?
Hayır, kesinlikle kıskanmıyorum.
Kıskanıyorsun.
Ama ben o tam tur bileziği unutmuyorum.
O tantur bilezik ne?
Ah işte.
Çok değerli bir şey mi?
Ya aslanım, ben Turan'a doğum yaptığım zaman kayınvalidem bana Taşı böyle tam turlu bilezik taktı.
Tamam. Hı.
Bakın işte hayatı boyunca beni kıskandığını buradan anlayın.
Taşı dediği öyle pırlanta falan yani, hani öyle bildiğimiz
Hala da o bileziği kastediyor.
Su yolu diyoruz ona böyle
taş değil yani.
Evet, çünkü
Ama
pırlantalı. Ha.
evin, ailenin en büyük oğluyla benim ve çocuğu da ben verdim. Sen de verseydin sana da taksaydı kayınvalidem.
Ya çocuk verdim, çocuk veremedim. Bu
olmadığını biliyorsun.
Hayır ama kıskanıyor aslanım.
yetersizlikle.
O da doğurunca ona da takar kayınvalidem.
Kıskanmakla ne alakası var? Bir sürü tedavi oldum. Bir sürü uğraştım.
Bakın bir rahatsızlık varsa hiç bunu belden aşağı vurmanıza izin veremem.
Sanki kendi yaptı da ne oldu?
Neden?
Neden olacak? 5 yıl İstanbul turuna çıktı. Kayınvalideme bıraktı, bıraktı, gezdi. Hatta daha o çocuk 5 yıl sonra kim anne kim <laughs> babaanne idrak etmeseydi dünya turuna çıkacak diye
O kadar mı? Yani hani
Görüyorsunuz değil mi Aslı Hanım?
korktum ben.
anneler, anneanneler, babaanneler çocukları büyütürken destek verir de hani anneanneyle, babaanneyle anneyi karıştıracak boyutta mı emanet ettiniz?
Hayır Aslı Hanım. Kayınvalidem beni çok sevdiği için. Torunu sonuçta ilk kez torunu olmuş. Dedi ki ben büyütmek istiyorum bunu dedi.
Ama bir annesi var.
Tabii ki de ben çocuğumu aldım. Tabii ki
Ay
Ama diyor ki
de ben o kıskançlığından yapıyor Aslanım.
ben bunun sevgi anlayışını hiç anlayamadım Aslı Hanım.
Anne olmadığı için annelik duygusunu bilmiyor o.
Sevgi adı altında, sevgi adı altında.
Ya bırak sen ya.
Yok işte onu çok seviyor, çocuğu bırak, İstanbul turu.
Sen işine geldiği gibi. Sen anne olmadığın için bilmiyorsun çocuk sevgisini. Bir anne çocuğundan 5 yıl zaten ayrı kalamaz ya.
Valla çocuğu falan bırak. Daha diğer sevgilerden geçemedin sen. Sınavdan geçememiş gibi.
Ne sevgisi ya?
nasıl yani?
Neden bahsediyorsun sen?
Eşi onu
Sevmediği halde gitti parası için onunla evlendi. Ben Tuzla'ya taşınmak
Gerçekten böyle bir şey var mı?
Aslanım ben sevmesem çocuk yapar mıydım?
zorunda kaldım.
Ya yapabilirsiniz.
Hayır asla.
Yaparsın.
Ben evlenirdim.
Yaparsın.
1-2 sene sonra ayrılırdım. Fırınları da alırdım yarısını.
Nasıl oluyor o iş?
Nasıl?
Babadan gelme bir fırını var adamın. Nasıl siz evlenip 2 yıl sonra?
Sonuçta ben evlilik sözleşmesi imzalamıyorum ki almamak için.
Bak bak bak. Bilinçaltında neler çıkıyor, neler çıkıyor. Ben kocamı seviyorum der bırakırdı. Yok boşanırdım, fırını alırdım.
Esas senin aklından geçiyor ki böyle şeyleri düşünüyorsun sen.
Sürekli akan bir para varken, hayır sürekli akan para varken bir fırın ne ki yani?
Ben çocuk yapmazdım, tamam mı? Kocamı sevmesem çocuk yapmazdım. Ve ben kocamı seviyorum ki şu anda şurada duruyorsam kocam için duruyorum. Senin için durmuyorum.
Peki kocanızın hatırına bu kadıncağızdan bir özür dileseniz, siz de kocanızın hatırına bu kavgalara göre yani altın derdi bitmedi.
Para için yaptım.
Mesela
Sadece altın olsa iyi Aslı Hanım. Ben bunun yüzünden Tuzla'ya taşınmak zorunda kaldım. Kendi o mahallemden, çocukluğumdan
ama Tuzla'ya taşınsanız da gene
Senin yüzünden
taşındım. Hayır,
kavgalar devam etmiş.
değil, Burak aldı gitti.
şöyle o dönemde bir süre tabii uzaklaştık ama şöyle bir durum var.
Burak dayanamadı.
Tuzla'dan dönmek zorundaydım. Çünkü kayınvalidemin oturduğu evin üst katına bu gözü dikti. Ben yıllardır kirada oturuyorum.
Bak bak bak. Ha.
Zorluklar içinde yaşıyorum. Olan paramızı da gittim zaten çocuk yapmak için kullandım.
Sen de alsaydın ev. Bakın Aslı Hanım, ben şimdi ilk çocuk olduğum için tabii ki de takılar çoğu bana geldi. Ama bakın bende altın bilezik yok şu an. Neden? Ben gittim eşime verdim. Eşim fırın açtı. 3 tane dükkan açtı.
Sen sürekli benim hayatıma kastettiğin için o kaynım Burak Aslı Hanım
Ne yaptım?
Hı hı.
artık dedi ki Murat'a demiş. Demiş ki abi demiş ben artık dayanamıyorum. Ayşe'yi baş edemiyorum artık demiş. Bari demiş bizim aramız açılacak kardeşler arasında aramız açılmasın. Ben demiş Tuzla'ya taşınayım demiş. Murat da ona destek verdi.
Vallahi şunu söyleyeceğim size. İkinizin eşi de ikinizi çok seviyor.
Ben de seviyorum eşimi.
Sizin eşiniz sizi çok seviyor.
Ben de seviyorum eşimi.
Evet.
Sizin eşiniz sizi çok seviyor ve sizden aslında bu kavgalar, gürültüler dışında çok da memnunlar. Adamların bir şey istediği yok, bir şey dediği de yok. Yani barışsınlar. Şu aralarında nasıl bir tatsızlık varsa çözümlesinler. Şu iş burada bitsin. Biz iki kardeş olarak yoksa aramız açılıyor, huzursuzluk yaşıyoruz ve en önemlisi arada kalıyoruz diyorlar.
Ama Aslı Hanım şimdi daireyi takmış kafasına.
Ben onunla barışamam aslanım. Ne çenesi bitiyor ne eylemleri bitiyor.
Kayınvalidem bana dedi ki bileziklerini verdiğin için dedi. Hani senin de dedi kızım dedi kolunda bir bileziğin yok, altının yok dedi. O evde dedi benden sana kalsın.
Hepsini
Ve bunu da
Güzel ya.
uyduruyorsun. Hepsini uyduruyorsun.
torununun üstüne yapıyor evi.
Ne güzel.
Ayrıca benim üstüme yapmıyor.
Helal olsun valla.
Turan'ın üstüne yapıyor.
Süper.
Bunu çekemiyor işte.
Bir tane fırın olan biz, 3 tane fırın siz. Hanımefendi dubleks evi istiyor.
Benim bileziklerimle alındı fırın, bileziklerimle.
Ben de matruşka istiyorum. Böyle içinden böyle ev çıksın, araba çıksın, dubleksler, tripleksler çıksın.
Sen de alsaydın. Peki Aslı Hanım o ne yapmış düğünde takılan bilezikleri?
Ben de şimdi tam onu soracaktım.
Ha, ne yapmış?
Siz ne yaptınız?
Sana hesap vermek zorunda
Ne yap?
Hayır, ben soruyorum.
değilim. Gayet evimizde duruyor ama biz çocuk için çok paralar harcadık aslanım.
Ya işte.
Tamam. Anlayabiliyorum.
Yani.
Tamam. Geçerli bir sebebi var hanımefendinin.
Geçerli ama hala benim o zaman takmasın bana.
Şimdi
Yok ev diye.
o size oradan takmamış. O sizin canınızı yakmak için uğraşıyor aslında da. Siz bunu çocukluk zamanında yaşamışsınız.
Belki
Birbirinize işte belli başlı sırlar verip itiraflarda bulunmuşsunuz. Ayıp olan aslında bugün kaç yaşındasınız? Siz kaç yaşındasınız?
45 yaşındayım.
45 yaşındasınız. Bugün bu mevzuları bu noktaya getirmek ayıp.
O yapıyor Aslı Hanım, o yapıyor ya.
Sizin kalkıp fare zehiriyle Ceren Hanım'ı zehirlemeye çalışmanız ayıp.
ben yanlışlıkla yaptım, onu
İki yetişkin kadının
Hala yanlışlıkla yapıyorum diyor.
zehirlemeyelim. Sen
iki,
Mahkemedeyiz, mahkemede.
ağzındaki zehiri temizle önce.
bir dakika oralara,
Boş ver zehiri, fare zehirini, ağzındaki zehiri.
Seni süründüreceğim seni.
bir dakika
O 5 milyon tazminatı alacağım. Koluma da 3 tam tur bilezikleri takacağım.
Ay o zaman özür dilerim.
Karşına geleceğim, böyle böyle sallayacağım kolumu.
Özür dilerim o zaman. Özür dilerim.
Biz en iyisi topuklayalım. Bunlarla uğraşılmaz.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu iş burada biter gibi duruyor.
Rezilliğe bak ya.
Bence gidelim.
Kaçar.
Benim kocam çalıştı ve ben bileziklerimi verdim, aldım.
Dur ya.
Sen bununla laf edemezsin.
Ha benim kocam çalışmıyor yani.
Bunda gözün olamaz. Haksız mıyım Aslı Hanım?
3'e 1 o kadar güzel bir denge ki 3'e 1. Kalkmış bir de dubleks evin lafını yapıyorsun.
3'e 1 diyemezsin.
Kadıncağızın evini.
Kayınvalidem ikimize de birer tane verdi.
3 fırın. Hayır.
Evet, birer tane verdi.
Hayır zaten zincir kurulmuştu.
Ya bırak Allah aşkına, öbürsü ortaktı.
Ben bileziklerimi verdim. Fırını bir tane daha yaptık. Niye kıskanıyorsun bunda ya?
Sen de gerekçeler bitmez.
Bir dakika, bir
Sayfaları çevir çevir
Tabii
dakika, bir
gerekçe.
tabii.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bana arkadaşlar bir şey söyledi, şoktayım. Eşleriniz kaçmış.
Kaçmıştır. Evden de kaçtı zaten.
Nasıl yani, Burak nerede? Ay bak kocasını bile düşünmüyor. Benim soruma bakın, bunun hala.
Arkadaşlar hala birbirinizi yiyorsunuz ya. Hanımlar, eşleriniz sizi bırakıp gitmiş.
Burak. Zaten bana anahtarı teslim etmişti o.
<laughs> Evi de terk etti zaten.
Yani. Ama gene de biliyorsunuz refleks olarak aa Burak nerede dedim yani.
Ama benimki akşam bekliyor evde. Benimki akşam bekleyecek evde. Ama ben de bunun hesabını soracağım ona.
Bence
O Murat'a.
siz ona hesap, bence şu an sizin eşleriniz sizin bu saatten sonra hiçbir şekilde ilişki kuramayacağınızı anladı.
Evet.
Ve buna artık ben de inanıyorum.
Anlasın zaten.
Yani siz bir şeyleri ne yazık ki anlayamıyorsunuz. Bakın ikinizin de hataları var. Artık kaç yaşına gelmişsiniz? Ya ölümden başka her şeyin çaresi var. Oturup konuşalım, uzlaşalım diyorum. Siz altın derdindesiniz, ev derdindesiniz.
Haksızlık çünkü.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Haksızlık değil.
Kıskançlık diyelim biz buna.
Sen neyini kıskanacağım?
Ya belli işte ya.
İstediğin kadar mavi boncuklarını tak giy.
Sen de siyahlar gibi karalar bağla.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen. Gerçekten senin gibi bir insanın karşısında kara bağlamamak mümkün değil.
En azından mavi giyip mavi boncuk takıyorum böyle her tarafa.
Evet, evet. Her tarafa mavi boncuk.
Evet. Evrene enerji yolluyorum.
Dubleks ev, fırınlar, Murat.
Senin gibi fesatlık yollamıyorum.
Evet, mavi boncuk.
Ya hala sen benim kocamı ne ağzına alıyorsun?
Eşittir. Niye alıyorum ya?
Murat benim kocam.
Mavi boncuk deyince geçmişe gittim, resetlendim.
Bana bak. Murat benim kocam. Tamam mı?
Ceren Hanım.
Polis çağırın! Polis çağırın!
Saçmalamayın.
Aa, ay oynuyor kadına bakar mısınız?
Bu ne? Bu ne? Hı hı.
Saçmalamayın arkadaşlar lütfen.
Senle anca böyle oynanıyor.
Polis çağırın.
Hanımlar.
Anca seninle böyle oynanıyor çünkü.
Hanımlar. Hanımlar. Ne yapıyorsunuz?
Aslanım ben bununla fazla uğraşamayacağım. Size çok teşekkür ederim.
Ay lütfen, lütfen, lütfen.
Gerçek yüzünü de gördünüz bu kadının. Mahkemede görüşeceğim seninle.
Güle güle. Hadi, hadi.
5 milyon tazminatı alacağım.
Güle güle.
Hapislerde sürüneceksin sen.
Selam söylesene.
Savcılığa gidiyorum, hakkında şikayette bulunacağım.
Selam söyle. Saygılarımı ilet. Bunun hesabını soracağım ya. Ben bu stresleri gerçekten yaşamak istemiyorum ya. Yeter artık yani. Hepsi benim hayatımı mahvediyor. Aslanım, bu anahtarı da alın lütfen. Burak'a kendisine teslim edin. Çünkü ben zaten evin anahtarlarını değiştirdim. Eve zaten gelemeyecek. Hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, iki taraflı anlaşmazlıklarda iki taraf da haksızdır. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun efendim. Hoşça kalın.